Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Yakışıklıyım be. Ee. Yaktı beni, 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 yaktı beni. Ee, aman görse seni, yakar beni. Saklayayım seni, görmesin seni, yakar beni.
Ölmüş!
Ne? Babam! Babamız! Hepimizin babasıydı çocuklar!
Ben de özledim, ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Ey aşk, sen nelere kadirsin be! Ben, gönlünü kaptıracak adam mıydım be? <laughs> Ben de özledim, ben de. <laughs>
Ben de özledim, ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Alo? Çiçek mi? Tabii, bağlayayım, bağlayayım.
Benim Ferdi. Buraya gelmen gerek. Bu, bu haberi vermek istemezdim.
Nem var Çiçek? Ağlıyorsun sen.
Ağlıyorum Ferdi. Çünkü... Çünkü Rıza babayı kaybettik.
Ne? Baba.
Vaktinde geldim sanıyorum.
Gitmem gerekli.
Nen var senin?
Babam. Babamı kaybettim.
Seninle gelmemi ister misin? Kötü gününde yanında olmak isterim.
Atla o zaman. Babam burada yaşamamı istiyor.